Sivas Kongresi ile Erzurum Kongresi ile başlıyor ama asıl başladığı yer Gaziantep, bittiği yer İzmir. Biliyorsunuz. Milli mücadelenin, Kurtuluş Savaşı'nın, işgalcilere karşı verilen direnişin başladığı yer Gaziantep, kongreler dışında fiilen başladığı yer Gaziantep, işgalin başladığı ve işgale karşı direnişin başladığı yer Gaziantep, bitirildiği yer İzmir. Nasıl bitiriliyor İzmir'de? İşte biliyorsunuz Afyon'dan başlayarak, Kocatepe'den başlayarak, Anafartalar'dan başlayarak bir süpürme harekatıyla İngilizlerin desteklediği, diğer birçok ülkenin desteklediği Yunanistan nezdinde bu sözünü ettiğim ülkeler mağlup ediliyor ve aslında Kurtuluş Savaşı orada silahlı bölümüyle sona eriyor. Evet, demek ki İzmir'in kurtuluşu sadece İzmir'in kurtuluşu değil, aslında Türkiye'nin de kurtuluşunun son halkası. Atılan son imza. İşte orada şenlikler yapılacak, kurtuluş şenlikleri, şaşalı bir gösteriş, şaşalı bir 100. yıl anısına olsa gerek, şaşalı bir tören düzenlenecek ama çok enteresandır. Yani size garip gelmiyor mu bilmiyorum. Yani Kurtuluş Savaşı'nı Efelerin diyarı, Egeliler, işte Aydınlısı, Afyonlusu, Muğlalısı, efendime söyleyeyim, İzmirlisi, bir dolu ilçe ve tabii Türkiye'den giden, Türkiye'nin her tarafından giden askerler Tarkan dinleyerek mi kurtardı ya? Adamlar Tarkan'ı çıkarıyor. Niye türkülerimizden bu kadar çekiniyorlar, utanıyorlar? Üstelik de bunu arkadaşlar Atatürkçü, üstelik de solcu, millici falan filan, demokrat, halkçı, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir Belediyesi İzmir'de çok gösterişli, çok şaşalı bir eğlence düzenliyor, şov düzenliyor.
Bunun baş aktörü Tarkan. Oynama şıkıdım şıkıdım. Yani dejenerasyon böyle bir şey. Bozulma böyle bir şey. Kendi kültürünü, kendi türkülerini görmezden gelmek, yok saymak, ozanlarını yok saymak, sanatçılarını yok saymak, yozlaşma bu işte. Ama bakın dün akşam Fethiye'de Zurna Festivali oldu, biliyor musunuz? Zurna Festivali. Hala da devam ediyor zannedersem. 100 yıl önce, 150 yıl önce, 200 yıl önce düğünlerde deplek çalarak şarkı söyleyen kadınlar çıktı sahneye. Buradaki de CHP'li belediye başkanı, oradaki de CHP'li belediye başkanı. Buradaki Selda Bağcan'ı çıkarıyor, o Tarkan'ı çıkarıyor. Yani İzmir Belediye Başkanı için yazılıp çizenler hiç şey değil. Tam buna paralel olarak, buna bağlı olarak bir bakın. Ey halk bir bakın, kendi kendine bir bak. İşçim, köylüm, memurum, esnafım, emeklim, işsizim. Yani çalışan ve üreten insanlara sesleniyorum. Değerlerimize sahip çıkabiliyor muyuz? Hangi değerimize sahip çıkıyoruz? İşimize, aşımıza, ekmeğimize, onurumuza, şerefimize, dinimize, imanımıza neye sahip çıkabiliyoruz? Memleketin dört bir tarafı yabancıların, bankaları yabancıların, yediğimiz içtiğimiz yabancıların, kullandığımız ilaç yabancıların, bindiğimiz araçlar yabancıların, kullandığımız mazot yabancıların, gübre yabancıların. Yani neye sahip çıkabilmişiz? Kültürümüz bozulmuş, türkülerimiz gitmiş, yerine işte böyle oynama şıkıdım gelmiş. Çıkamamışız sahip. Değerlerimize sahip çıkamamışız. Oysa işimiz, işimiz, ekmeğimiz, eşimiz, dostumuz, inançlarımız, kültürümüz, sağlığımız, yarınlarımız, çocuklarımızın yarınları, umudumuz, bunlara sıkı sıkıya sahip çıkmamız gerekir. Bunlara sıkı sıkıya sahip çıkmamız gerekirken ne yazık ki ortada görünen bir şey yok. Ne yazık ki her şey avucumuzdan böyle kum, parmaklarımızın arasından dökülen kum gibi dökülmüş gitmiş.
Yani hakikaten neyimiz kalmış bir sorgulayın. Birey olarak çok sağlıklı bir toplum değiliz. Çok eğitimli bir toplum değiliz. Yani bunlar bizden alınmış. Sağlığımız ve eğitimimiz elimizden alınmış. Zengin bir toplum değiliz. Habire sömürülmüşüz. Çalışmışız, çalışmışız. Paramız faize gitmiş. Niye gitmişse, kim götürmüşse, nasıl götürmüşse. Çalışmışız, çalışmışız. Yabancıya satılmış. Türkiye'nin malları, hazinesinin malları, devletin malları. Yani 100 yıl, evet Cumhuriyet kurulalı 100 yıl oluyor. Atatürk'ten sonra yiye yiye bitirememişler adeta. Ortada bir şey yok. Bize ait bir şey yok. Yani var memlekette işte bol miktarda McDonald's var. Bol miktarda Coca-Cola var. Parası olana. Ama kimde ne kalmış? Bu çalışan, üreten insanlara soruyorum. Senin neyin kalmış? Neyini koruyabiliyorsun? İşini koruyamıyorsun. İşsizlik var. Her geçen gün artıyor. Paranı koruyamıyorsun. Enflasyon var. Cebinden eriyip gidiyor. Eğitimin darmadağın olmuş. Sağlık, hastanelerin önü kuyruk dolu. Ya neyimize sahip çıkmışız? O koca koca laflar eden partiler, martiler neye çıkmış sahip? Hani diyeceksiniz ki CHP iktidar olmadı. Olmadı. Ama olursa nasıl sahip çıkacağını da söylemiyor. İşte bir gazeteci çıkıyor, ortalığı velveleye veriyor. Her yer sallanıyor. Bir tane milletvekili iki laf ediyor, sallanıyor. Ya büyük bir yarış var, büyük bir rekabet var, büyük bir deyim yerindeyse kavga var. Fakat filler savaşıyor, olan karıncalar oluyor, çimenler oluyor. Yani sorgulamamız lazım. Gerçekten biz nelerimize sahip çıkabiliyoruz? Ne kadar sahip çıkabiliyoruz? Bireysel olarak nelere sahip çıkabiliyoruz? Ki bireysel olarak insan cılızdır. Her şeye sahip çıkamaz. Yani ülkene bir işgal etse tek başına nasıl sahip çıkacaksın? Topluca değil mi? Kültürün gidiyorken topluca sahip çıkman lazım. Sağlığın gidiyorken topluca sahip çıkman lazım. Paran gidiyorken, ekonomin gidiyorken, emeğin gidiyorken sahip çıkman lazım. Bir sorgulayın Allah aşkına. Nelere sahip çıkabiliyoruz? Neyimize sahip çıkabiliyoruz? Ne kadar sahip çıkabiliyoruz?
Gidiyor. Alıyorlar elimizden. Çalıyorlar, alıyorlar, zorla alıyorlar, kandırarak alıyorlar, hileyle alıyorlar ama alıyorlar. Yerlisi alıyor, yabancısı alıyor. Halk sefil perişan. Yani bazıları diyor ki çıkın işte caddeye bakın arabalara, modern modern arabalar var. Görün onlar birkaç ay sonra. Yani mazot alabiliyor mu abi? Sorun. Ne kadar alabiliyor? Yani 100 yıl olmuş. Biz üstelik 2. Dünya Savaşı'na da girmemişiz. 100 yılda olmamız gereken yer burası mı? Eğitim seviyemizin olması gereken yer burası mı? Sağlığımızın olması gereken yer burası mı? Demokrasimizin olması gereken yer burası mı? Ekonomimizin gelmesi gereken yer burası mı? Sosyal ve kültürel hayatımızın, sanatımızın gelmesi gereken yer burası mı? Sahip çıkamamışız. Çıkamamışız, suç bizde. Ha kandırılmışız, aldatılmışız, dövülmüşüz, korkutulmuşuz. Elbette bir suç iki taraflı olur her zaman. Hiç kimse tek başına suç işleyemez. Hiç kimse bir tek başına suç işleyemez. Suç bireysel değildir. Bir suçun işlenebilmesi için en az iki kişinin olması lazım. En az. Çokuz maşallah. Her tarafta varız. Halkız biz. Hükümetiz, devletiz. Ama toplamına bir bakın. Büyük resme çıkın bir bakın. Geriye çekilin bir bakın. Neredeyiz? Neden buralardayız? Buralardan nasıl çıkarız? Neredeyiz? Buralara nasıl geldik? Buradan nasıl çıkarız? Bunların ciddi ciddi hesabını yapın. Artık kanmayın. Yalana, talana müsaade etmeyin. Ya bu ülke çok daha saygın bir yerde olmalı. Çok daha kaliteli olmalı. Çok daha huzurlu olmalı. Çok daha içinde olmalı her şeyin. Yani medeniyetin, uygarlığın, gelişmişliğin, ileri dünyanın, insanca yaşamanın, demokrasinin göbeğinde olmalı. Fazlasıyla hak ediyor. Ülke olarak hak ediyoruz. İnsanımız da hak ediyor. Şimdi çoğu insan insanımızı beğenmez. Çoğu böyle aydın maydın, bu halktan bir şey olmaz, bu halk böyle filan. Kardeşim bu halk Kurtuluş Savaşı vermiş mi? 7 düvele karşı savaşmış mı?
Bu halk imparatorluktan kalmış bir halk mı? Bu halk üretiyor mu? Yediğin içtiğini bu halk üretiyor. Yürüdüğün yolları, giydiğin pantolonu, ayakkabıyı bu halk üretiyor. Bunları üretiyorsa bu halk her şeyi yapar. Yalnız üretmekle kalmıyor. 250 milyar dolarlık da satış yapıyor dışarıya. Yalnız seni beni doyurmuyor, giydirmiyor. Yani bu halka tepeden bakmak, halkı küçümsemek, halkı aşağılamak bu burjuvazinin işi. Aydının, solcunun yapacağı iş değil. Bu halkı nasıl aydınlatırım, nasıl güven veririm, nasıl cesaret veririm, nasıl kendi değerlerine sahip çıkmasını sağlarım, sen onun yoluna bak. Onu düşün. Bu bizim aydınımıza zor geliyor. Kendiliğinden bir şeyler olsun istiyor. Kendiliğinden bir şeyler olsa sen nesin abicim? Sen ne yapıyorsun? Sen ne işe yararsın? Kolaycı bir aydın yapımız var. Ama gerçekten bugün 9 Eylül ve önemli bir gün. İzmir'in kurtuluşu. İsterim ki içinde bulunduğumuz bu durumdan da, bu ahval ve şeriat içinden de çıkabilelim. Bütün ülke halkı olarak huzur içinde yaşayalım, barış içinde yaşayalım, sevgiyle yaşayalım, kardeşçe yaşayalım, demokratik bir ortamda yaşayalım, özgürce yaşayalım, insanca yaşayalım. Ama bu böyle beklemekle, bakmakla, durmakla, yalvarmakla, yani bir şey yapmadan olmaz. İnsan kendi geleceğini, kendi hayatını, kendi hayatının kalitesini kendisi üretir. Toplumlar kendisi üretir. Kimse size bunu bahşetmez, altın tepside sunmaz. Bunu hep birlikte üretmeliyiz. Bir araya gelme kültürümüzü geliştirmeliyiz. Bir arada iş yapabilme, bir araya birbirimize güvenme kültürünü geliştirmeliyiz. Bunun mekanizmalarını kurmalıyız. Laf olsun diye de güvenmeyelim. Tamam. Ama o güveni de koruyacak mekanizmalar oluşturalım. Yani dürüst, namuslu, onurlu, Türkiye'yi seven, halkı seven, insanı seven bir siyasi anlayış gelirse bu ülke güllük gülistanlık olur. Benim bir partim yok. Herhangi bir partide öneremem. Ama kriterlerini veriyorum ben. Yani şu ölçülerde şuraya bakan, şunu yapan, şunu düşünen, şunu söyleyen parti. Böyle bakın. Güven veren partiye bakın. Samimi partiye bakın. Dürüst partiye bakın.
Şu an ne yazık ki böyle bir güven bunalımı var. Herkes kendi kişisel menfaati için siyaset yapıyor. Ya da zaten siyaseti laf olsun diye yapıyor, magazinini yapıyor, kahve köşelerinde yapıyor. Kişisel tatmin, o da başka bir şey değil. O siyaset halkın geleceği içindir, çocuklarınızın geleceği içindir. Ülkenin şerefidir, onurudur, ülkenin gelişmişliğidir, itibarıdır. Ülkedeki yaşanan kalitedir, huzurdur, varlıktır, berekettir. Siyaset bunları getirir, getirmelidir. Tepeden tepeden laf ola beri gele, koltuğu eline geçiren bir daha kalkmak bilmez. Herkes kendi yakını ve kendisi için çalışır. Ülke mülke, toplum moplum gelmiş gitmiş umurunda değil. Böyle bir siyaset olmaz. Kutlu olsun 9 Eylül. Umarım tarihte bir daha 9 Eylül'ler yaşamayız. İşgale uğramayız. İşgale uğrayan Kurtuluş Savaşı vermek zorunda kalmayız. Ama bu halk diğer bütün uluslar gibi, halklar gibi her şeyin en iyisine layık. Yeter ki bunu birlikte öğretmenin mekanizmalarını oluştursun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler hepinize.
Radyon, Radyo Şirinler.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Radyo Şirinler, Radyo Şirinler 101.